Merhabalar sevgili izleyiciler, bendeniz gazeteci Necmi İnce ile Birinci Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz efendim. Dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Efendim programımıza başlamadan önce yine Necmi İnce YouTube adresimizde beğeni, paylaşım ve abone olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Evet, bugün çokça konuşulan, dünyanın çokça konuştuğu pandemiden kurtuluş reçetesini konuşacağız. İşte aşılar bulundu. Aşı olmalı mıyız yoksa olmamalı mıyız konusu gündemde. Bunu değerlendireceğiz sevgili izleyiciler. Evet, Türkiye'de de artık aşı geldi. Biliyorsunuz malum Çin aşısı olarak bilinen Sinovac aşısı geldi ve dün itibariyle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ilk aşıyı oldu ve açıklamalarda bulundu. Sonraki saatlerde ise Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan da ilk aşıyı vurulanlar arasında yer aldı sevgili izleyiciler. Evet, aşı ile ilgili öncesinde tünelin sonunda ışığı gördük sonunda. Dünya olarak sevinçliyiz, mutluyuz. O eski günlere dönmek için çok heyecanlıyız. Hakikaten arada bu kısıtlamalar, yasaklar derken dünya bir darboğaza girdi. Hakikaten evlerde duruyoruz, yiyoruz, içiyoruz ama gezemiyoruz. Eskisi gibi sevdiklerimize sevdiğimizi söyleyemiyoruz, sarılamıyoruz, kucaklaşamıyoruz. Onlarca sıkıntımız, sorunumuz oldu. Hayatını kaybeden vatandaşlarımız oldu sevgili izleyiciler. Ben de bu hastalığa, bu illet hastalığa yakalanan birisi olarak babamla birlikte, babam yoğun bakımda kaldı. Ben hastanede 10 gün yattım. Hakikaten zor bir hastalık. Şimdi bu hastalığı yaşamış olan birileri ki ben de bunu hani bana soranlara Necmi Bey bu Covid-19 hastalığı nedir diyenlere diyorum ki ölüm gibi gerçek bir hastalık. Şimdi aşı bulundu. Yani aşı ile ilgili Necmi Bey ben olsam mı olmasam mı? Ben şöyle diyorum. Yani bu aşıyı ister Sinovac aşısı, Çin aşısını isterse Almanya'nın BioNTech Pfizer'la gerçekleşti ki iki Türk bilim adamı, Türk bilim adamından onur ve gurur duyduk. Onlara çok çok teşekkür ediyoruz. İnsanlığa yaptıkları bu hizmetten dolayı. Efendim bu iki aşıdan veya Rusların Sputnik aşısından hangisini olalım veya olmayalım mı? Ya bunlarla ilgili farklı iddialar var. Hani tırnak içerisinde hani afakileri söylüyorum ya, çip takılmış Necmi Bey, çip mi yerleştirecekler bize? İnternet dijital ortamı mı geçecek? Herkese bir şey aldırtacaklar mı? İşte cebimizdeki paramızı da mı alacaklar? Bizi biyolojik insan değil de bir makine olarak mı sonrasında değişeceğiz gibi olmayacak şeyler iddia ediliyor ki bunlara inanmamamız gerekiyor sevgili. Tabii ki bazı olasılıklar olabilir. Yani sonuçta vücudunuza bir aşı vurulacak. Yani yabancı bir nesne girecek. Yani bununla ilgili tabii ki insan ister istemez belli başlı sıkıntılar yaşayabilir ama sevgili dostlar, yani bilim adamları diyor ki bu aşıyı olmamız lazım. Bu pandemiden kurtulmamız için. Şimdi bu aşıların çeşitleriyle ilgili biraz da detaya girersek. Detayla ilgili biliyorsunuz Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklamada Öncelikle yani inaktif aşı olarak Sinovac aşısı, yani Çin aşısı olarak bildiğimiz eskiden bu zamana gelen ki bizlerin de olduğu işte boğmaca, kızamık gibi belli başlı aşıların ki bizler zamanında bu aşıları dünyaya satmışız. Ki biz şimdi dünyadan ilaç alıyoruz. Yani her şeyde kuşkuyla bakmamamız gerekiyor ki bu aşıyı olmazsak, şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ha, olmayabiliriz. Ama pandemiden nasıl kurtulacağız? Sevdiklerimizi nasıl koruyacağız? Şimdi bu aşıyı olanlar başkalarına bulaştırma olasılığı bitiyor veya azalıyor diyelim. Yani bilim adamları, yetkililer öyle söylüyor. Sevdiklerimiz için bu aşıyı olacağız. Ha, olmayabiliriz, evet. Bakın inaktif aşılarla ilgili evet orta ve uzun vadede etkili. Yani şimdi bu Sinovac aşısına olanlarla ilgili ya belki de 5 yıl 10 yıl bir sıkıntı yaşamayacağız. Bu hastalığın pandemi noktasında birçok kişiye hastalığın bulaşmaması için. Ama diğer mRNA, yani Almanya'da biyolojik anlamda yapılan ve üretilen bu aşıyla ilgili ki faz 3 aşaması da yani Almanya'da Pfizer'ın çıkardığı bu aşıyla ilgili faz 3 çalışması bitti ama uzun ve orta vadede bu aşı vücutta ne kadar etkili olacak kimse bilmiyor. Yani bir tarafta bildiğimiz bir aşı ve vücut antikor üretiyor. Diğer alanda ise evet kısa vadede işte DNA sarmalı ile yapılan genetik şifreleme noktasında insanın vücuduna giren bir sıvı ve bu sıvı noktasında da vücut antikor üretiyor ve Covid-19 hastalığı ile ilgili bir anlamda vücudun savaşma direncini arttırıyor. Ama burada ne kadar bu direnç devam edecek bilemiyoruz. Yani bilim adamları bunu söylüyor. Biz de araştırdığımızda bunları gördük sevgili izleyiciler. Evet, bu aşılar geldi. Bazıları evet ben hiç olmayacağım bu aşıyı diyenler var. Evet, olmayabilirsiniz. Hiç olmayabilirsiniz. İşte benim gibi Covid-19 hastalığına yakalanıp sonrasında benim vücudum antikor üretti. Ama bunun sonrasını bilmiyoruz. Bir garantimiz yok sevgili izleyiciler. Sevdiklerimiz için, özellikle yaşlılar ve kronik hastalar için bu aşının vurulması gerekiyor. Olunması gerekiyor ki dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aşıyı vurulduktan sonra cümlenin sonunda gönüllülük esası, evet tırnak içerisinde gönüllülük esasıyla herkes bu aşıdan olabilir veya olmayabilir ki ücretsiz bu aşı da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına veriliyor ki bunu dünyanın diğer ülkelerinde yani parayla verenler, işte hastaneye işte bu hastalıkta yakalananları gördük. İtalya'da, İngiltere'de on binlerce dolar işte para isteyen devletlerin ve bunları ödeyemeyen vatandaşların sıkıntıları, sorunları ki onu da geçin. Mesela İtalya'da yani yaşlılarla ilgili nabzı atmayanları bırakın hayatı döndürmeyin kararları bile alınmıştı. O hastane odalarında yaşları ölüme bırakılmıştı ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bu tür olaylarla karşı karşıya kalmadık ki bu kısıtlamalarla da şu anda gelinen noktada iyi bir tabloda Covid-19'da pandemiyle mücadele ediyoruz sevgili izleyiciler. Evet, Yani bir tarafta inaktif aşı, Sinovac aşısı, bir tarafta mRNA aşısı, Alman aşısı BioNTech. Evet, bundan ikisinden birisinde olacağız. Hangisinde olacağız? Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti işte Sinovac aşısı ile ilgili 50 milyon doz ve bunun tabii ki bir ay sonra da yine ikinci doz aşısı vurulması gerekiyor. Yine BioNTech ile ilgili de Alman aşısı ile ilgili de 30 milyon sipariş verildiği bir kısmı biliyorsunuz gelmişti 3 milyona dedi. Sonrasında da Nisan ayına kadar da diğer teslimatlar yapılacak ve biten aşılar sonrasında yeni aşılar takviye edileceği söylendi. Tabii bununla ilgili de muhalefet anlamında da muhalefet yapanlar var. Bunların resmi anlaşmaları nerede? Sonra bu aşılarla ilgili devamı nasıl gelecek diye eleştiriler de yapılıyor. Hatta yine dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aşı olurken acaba Sinovac aşısı mı oldu yoksa BioNTech aşısı mı oldu diye yine sosyal medyada çokça konuşulduğunda aktaralım. Tabii ki o aşıyı yapan kişi biliyor. Bizler de bilmiyoruz. Diğer tabii siyasetçiler de bu aşıdan olduklarını söyleyelim. Başta Devlet Bahçeli yine sosyal medyada ve haberleri çıktı sevgili izleyiciler ve CHP ve İYİ Parti Genel Başkanları Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu sağlık çalışanlarından sonra ki biliyorsunuz 500 bine yakın şu anda an itibariyle sağlık çalışanları bu aşıdan vuruldular. Dünyada şu anda işte 1,5-2 günde en hızlı aşı olma kapasiteli bir organizasyonda şahit oluruz ki 1 milyona yakın sağlık çalışanı olduğunu da hatırlatalım. Çok güzel bir çalışma yapılıyor. Sağlık Bakanlığı yetkililerini de tebrik ediyoruz sevgili izleyiciler. Evet, tabii yine eleştiri noktasında biliyorsunuz Sinovac aşısını bize 50 milyon doz aldık ama ya Endonezya'da başarı oranı bize %97 demişti, %60 çıktı. Necmi Bey, acaba olmayalım mı? İşte dedik ya, bu hastalığı yaşayan kişiler, bilim adamları bunu bizi söylüyorsa başka yapacak güvencemiz dal yok sevgili izleyiciler. Yani bu aşıyı olmamız gerekiyor pandemiden kurtulmamız için. Tabii ki gönüllülük esası ister olur ister olmaz. Evet, şöyle bakıyorum notlarıma, başka anlatmadığım bir konu var mı diye. Başka da anlatacak bir şey yok. Bu aşıyla artık yüz yüze kalacağız. Ha yine etkiler noktasında da aşı vurulduktan sonra şöyle bir iki notum vardı. Baş ağrısı, işte kas ağrıları, yine uykusuzluk gibi belli başlı yan etkileri olabiliyor. Bununla ilgili işte ivedilikle hastaneleri değil de evde bu 48 saatlik süreci beklersek sonrasında bu sıkıntı sorunlar çözüldüğünü de söyleyelim dipnot olarak sevgili izleyiciler. Evet, bir başka ikinci konumuza geçelim. Bursa'da tabii ki pandemi derken Bursa ile ilgili pandemide mücadele, toplu taşıma araçlarında gerekli tedbirler neden alınmıyor eleştirileri yapılıyor. Başta Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ait Burlaş'la ilgili. Evet, Burlaş'ta hafif raylı sistemlerle metroda insanlar sosyal mesafenin sağlanmadığı hınca hınç insanlar metroya hem sabah hem akşam çıkışlarında Bununla ilgili görevlilerin gerekli tedbirleri almadıklarından dolayı şikayetler var ve otobüslerde de bununla ilgili belli başlı saatlerde sıkıntıların olduğu bize gelen mesajlar ve maillerden, WhatsApp ihbar hattından bu bilgiler geliyor. Bununla ilgili başta Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Burulaş Genel Müdürü Mehmet Kürşat Çapar bununla ilgili acil tedbirler alınması gerekiyor ki şu anda aşılama süreci başladı ama tedbirleri elden bırakmayacağız. Yani temizlik, maske ve sosyal mesafeyi sağlamaya devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, hani bunu biz demiyoruz, bilim adamları diyor. Biz de bunları gazeteci olarak sizlere aktarıyoruz ki bu arada yine vatandaşların şikayetlerden birisi de otopark. Hem yol üzerindeki otoparklardan hem de otoparkların olmayışından dolayı vatandaşların tepkileri her geçen gün artıyor. Ve biliyorsunuz Burbak Burlaş'a geçmişti. Kısmi bu otoparkları, ücretli otoparklara bakan firma Burlaş çatısı altında toplandı. Bununla ilgili haberleri olmadan işte yazılan cezalardan dolayı Burlaş bu kısmi otoparklanma ilgili vatandaşları arayarak işte 500 lira 1000 lira borcunuz var. Şayet bununla ilgili bu borcu ödemezseniz avukata, mahkemeye vereceğiz sizi ve bu paranız katlanacak, bu borcunuzu ödeyin noktasında şikayetler de bize geldi. Ya Necmi Bey, bu zaten yasal değil, bir para alınıyor yolun üstünden ki bununla ilgili meclis kararı var ama aracınızı satarken sevgili izleyiciler bu Burlaş'ın yazdığı ceza ile ilgili ya araç satışında bu ceza çıkmıyor. Zaten yani genel anlamda bir yaptırımı da yok. Yani yasal bir mevzuatta da değil. Sadece yerel yönetimler böyle bir kararı almış, uygulamayı sokuyor ve bununla ilgili de vatandaşların şikayetleri var. Bunu da aktaralım ve şu anda otoparklarla ilgili tabii ki şehir merkezlerinde ve ilçe belediyelerinde, merkezlerde otopark sıkıntıları hala hazırda devam ediyor. Bununla ilgili de gerekli tedbirlerin alınması gerektiğini aktaralım sevgili izleyiciler. Evet, buradan tüm izleyicilerimize hayırlı cumalar diyelim. Hafta sonu yokuz. Hafta içi yine sizlerle birlikte olmak ümidiyle Necmi İnce YouTube kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Dileklerinizi, şikayetlerinizi yine incemedya@gmail.com'dan ve WhatsApp ihbar hattından 0505 118 40 45 0505 118 40 45'ten bizlere ulaşabilirsiniz. Bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle huzurlu kalın, mutlu kalın efendim.